O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Gene O'yes ailesi olarak sizlere kazandırmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Akbük'ün Didim'in hemen hemen ilk 3'te diyebileceğimiz mükemmel bir inşaat firmasının yapmış olduğu sitedeyiz arkadaşlar. İnşaat kaliteleri, her şeyi A'dan Z'ye dört dörtlük. Hemen şunu söylemek istiyorum. Açıklamalar bölümüne bu siteyle alakalı bütün A'dan Z'ye hepsini oraya yazacağım. Çünkü anlat anlat bitmiyor. İnşaat kaliteleri, kullandıkları malzemeler vesaire vesaire hepsi açıklamalar bölümünde olacak. Lütfen onları dikkatlice okumanızı sizden rica ediyorum. Ondan sonra evlerle alakalı da ben burada zaten size anlatımı yapacağım. Full deniz manzaralı, sosyal tesisleri mükemmel, doğayla tabiatla iç içe. Çok güzel inşaatı yukarıdan tam 8-8,5 dakikalık bir drone görüntüsü çektim arkadaşlar. Onu kesinlikle seyretmenizi istiyorum sizden. Fiyatlarımız da gerçekten hesaplı. Böyle bir site, böyle bir lüks bir yaşam konforun içinde alabileceğiniz en güzel yatırım şu an için Akbük'te. Gerçekten bu siteyi canı gönülden sizlere tavsiye ediyorum. Dediğimiz gibi her zaman kefili olmadığımız firmaların satışlarını maalesef almıyoruz arkadaşlar listelerimize. Sonunda mahcup olma riski de var ama riskin sıfır olduğu yerlerde biz garanti veriyoruz firmamız olarak da. Buyurun sizlere şimdi buraları bir tanıtayım arkadaşlar. Zaten burada villalar vardı. Villalar daha proje çivi çakılmadan villalar hemen satıldı. 2+1 ve 1+1 dairelerimiz kaldı. Bu arada sadece şu bahçeden görüyorsunuz deniz manzarası efsane. Orman, doğa, tabiat her şey ayaklarımız altında arkadaşlar. Binalar iki katlı. Şu gördüğünüz gibi yani villa dizaynında daire. Öyle kesinlikle bir apartman görünümü yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Kiremitleri falan, çatıların kiremitleri efsane. Normalinin 1,5 katı daha pahalı bir malzeme. Beyaz kiremitler kullanılıyor. Sıcağa karşı çok faydalı bunlar. Buyurun şöyle bir içeriye girelim. Elimden geldiği kadar size tanıtımını yapayım.
Toplamda 62 tane konut var arkadaşlar burada. Şu an elimizde kalanlar sadece 2 tane 1+1'imiz ve 15 tane de 2+1'imiz kaldı arkadaşlar. Bütün evlerimiz deniz manzaralı. Hepsinden çok rahat deniz görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi bakın bu şurası bir örneğin bir daire, üstü bir daire arkadaşlar. Bu kadar. 2 kat. Gerçekten çok güzel bir dizayn. İnşaatın zaten yani firma çok çok başarılı. Asla ve asla böyle abidik gubidik diye bir laf var ya. Öyle tarzda kesinlikle hiçbir materyal asla ve asla kullanmıyorlar. Her şey birinci sınıf. Buyurun şurada bile görüyorsunuz yani tavan boyası bile Marshall, yani tavana Marshall sürenini de yeni görüyorum. Helal olsun diyorum. Ana giriş kapımız böyle arkadaşlar. Birinci sınıf fayanslar kullanılıyor. Güzel bir antre alanımız var. Hemen bu tarafta çift kişilik büyük bir yatak odamız var arkadaşlar. Burada da gene ikinci büyük yatak odamız 14 metrekare. Burada bir yatak odası var arkadaşlar. Elektrikli panjurlarımız. Onlar hep standart. Antrasit, granit, banyo tamamen siyah. Bittiğinde gerçekten tahmin edebiliyorum çok şık olacak. Buraya çamaşır makinesi yeri ve ısıtma sistemlerinin olduğu yer. Hemen burada salonumuz arkadaşlar. Salon mutfak. Açık mutfak. Güzel bir balkonumuz var. Biliyorsunuz yazlıklarda balkon her şey. Her evden manzara bu arkadaşlar. Burası satıldı mı? Buyurun, yeni <laughs> sahibine hayırlı olsun. Efendim? Burası tamam. Tamam. Evet, beyefendiye hayırlı olsun. Ayağımızı sürte sürte giriyoruz böyle sitelere.
Manzara bu mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir yerdeyiz. Konum harika. Öyle çok böyle dağın tepesinde değiliz, emin olun. Yolu falan her şeyi dört dörtlük. Yanımızda zaten bir sürü siteler var. 1+1'lerimizin fiyatı arkadaşlar hala proje fiyatından 570 bin lira 1+1'ler. 2+1'lerin fiyatları arkadaşlar 750 bin lira. 750 bin lira. Isı pompalı. İsterseniz ısı sistemi kullanmak istiyorsanız kalorifer tesisatları hazır. Isı pompa sistemiyle kullanabilirsiniz. Evet, fazla bir uzun bir video olmayacak arkadaşlar. Çünkü şu an hala inşaat aşamasında. Fazla da bir şey kalmadı zaten. Bütün kaba inşaatlar bitti. Artık çatılar, dış sıvalar içerilere geçmişler çoğu yerlerde de. Kademe kademe yapılıyorlar. Binaların dış renkleri de gerçekten çok zevkli. Özellikle beyaz çatı sistemleri gerçekten çok güzel, çok yakışmış binaya da. Burada aynı zamanda projenin 3 boyutlu resimlerini de videoma ekleyeceğim. Bitmiş hallerinin 3 boyutlu hallerini de göreceksiniz. Sosyal tesisleri, her şeyi göreceksiniz arkadaşlar. Onları da inceleyin. Kesinlikle yatırım yapmak istiyorsanız buradan muhakkak bir ev sahibi olun diyorum. Asla ve asla biliyorsunuz artık gayrimenkulden zarar etmek imkansız bir duruma geldi. Tekrardan şöyle bir göstereyim. Odalar çok ideal büyüklükte. Hele burası bence çok çok güzel olmuş. Gün batımını tamamen her gün seyredebileceğiniz bir ev. Her yerden. Şuradan bakayım, bir ev vardı. Size orayı tavsiye edeyim. Evet, görünüyor. Evet. Şimdi size tavsiye edeceğim ev şu. İki tane çanak anten görüyorsunuz ya arkadaşlar. Oradaki 2+1'ler duruyor. Bence kesinlikle onu alın. Çünkü önünde komple şurası sosyal tesis, havuz, basketbol sahası. Yani hepsi olacak. Hem bütün havuza, sitenin yeşil alan ve ambiyanslarına hakim olacak. Ve bütün deniz, koy komple Akbük ayaklarınızın altında olacak. Görüyorsunuz her evde böyle bir kademe var. Şöyle biliyorsunuz yukarıya doğru çıktıkça hiç kimse kimsenin önünü kapatmıyor. Öyle dizayn edilmiş çok güzel bir proje arkadaşlar. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun. Dediğim gibi kesinlikle açıklamalar bölümünü okuyun. Orada inşaatta kullanılan bütün materyaller A'dan Z'ye musluğundan tutun fayanslarına, klozetlerine, mutfakta neler kullanılmış, altyapıda neler yapılmış hepsi A'dan Z'ye yazıyor arkadaşlar.
İyice inceleyin. İlgilenenler olursa kesinlikle çıksın, gelsin buradan bir ev sahibi olun diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Akbük'ten selamlar, saygılar.